Selamlar sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir Mini 5 videosu attım. 25.000 görüntülenme aldı. 100-200 değerinde bir abone geldi. Gelen herkese teşekkür ederim. Hoş gelmiş. İnşallah sizleri istediğiniz güzel videoları çıkaracağım arkadaşlar. Konuşamıyorum heyecandan ve çok fazla arkadaşlar diyorum. Bunun için sizden özür dilerim. Bunun hepsini gidermeye çalışacağım bu sizin şikayetlerinizi. Güzel yorum yazan var, kötü yorum yazan var. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yorum yazanlar, kötü yorum yazanları çok sinir edici olmadıkça alttan almaya çalışıyorum. Bazılarına gülüp geçiyorum, bazılarına sinirleniyorum, cevap yazıyorum. İyi yazanların zaten hepsine cevap veriyorum. Yeni gelenlere tekrardan teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Şöyle bir cevaplar vereceğim arkadaşlar sorularınıza. Sesin neden bu kadar kalın? Arkadaşlar 16 yaşındayım. 17 yaşıma giriyorum bir ay sonra. Bir dakika, 17 yaşıma giriyorum ya. Evet, 17 yaşımdan gün alacağım bir ay sonra. Yani öyle tamam, 17 yaşımdan gün alacağım bir ay sonra. Sesim niye kalın? Hani biliyorsunuz ki arkadaşlar bir ergenlik dönemi vardır. Ergenlik döneminde sesi insanların yükselir. Kalınlaşır. Benim de kalınlaştı. O yüzden yoksa ses değiştirme falan kesinlikle kullanmıyorum. Gerek de duymuyorum. Ne gerek var ki, Allah'ımızın bize verdiği çok güzel ses tonumuz, tizimiz var yani. Kullanmaya gerek duymuyorum açıkçası. Ve gösterdiğiniz kanalıma ilgiden dolayı teşekkür ederim. Bir hafta boyunca video yok çünkü video yok arkadaşlar. Onun için duyuru yapmaya geldim. Neden derseniz arkadaşlar Yozgat'a geldim. Yozgat'tayım bir 5 gün kadarıyla. Tabletimi yanıma aldım. Videolar çekiyorum. Geldiğimde montajlayıp size güzel bir şekilde açacağım. Sizden tek ricam bana desteklerinizi esirgememeniz, abonelikten çıkmamanız. Çünkü çok güzel videolar gelecek. Buna emin olabilirsiniz. Ve inşallah güzel bir yer kat edersek Royal Pass çekilişi yapmayı düşünüyorum. Çünkü yorumlarda çok fazla "Abi bana önce gönderir misin, abi bana önce gönderir misin" yazıyorlar ve benim gönderme şeyim yok arkadaşlar. Yani var ama şu aralar biraz sıkışız ve yani ben de para kazanmıyorum falan. Benim bir gelirim yok. O yüzden ben de gönderemiyorum yani. Yoksa bana şey desem mesela, bana birisi Royal Pass istiyor, 90 lira verir misin desem, adam tanımadığın kişiye niye gönderiyorsun der ama onunla yani şöyle arkadaşlar, sizi kötülemiyorum. Hani bazı babalar anneler hani sosyal medyayla çok ilişkili değildir, anlamazlar ya. O türden benim babam da. Yani çok sosyal medyanın şeyini bilmiyor. O yüzden anlamayabilir. O yüzden vermez yani. Burada yalan söylemek gerek yok. Ben açık sözlü bir insanım. İnşallah gelirim olduğunda ya da olmadığında ileride Royal Pass çekiliş yapacağım. Ama bir tane yapabilirim. Biliyorsunuz ki 90 lira fiyatlar arttı. Türkiye'de kaç lira 90 lira?
Yurt dışına alıyorsun, onlar için 10-20 lira bir şey. Bu kadar da arkadaşlar, biliyorum çok fazla çok fazla arkadaşlar diyorum. Alışkanlık, lanet gelsin. Dostlarım mı? Dostlarım diyebilirim, arkadaşlarım diyebilirim. Bu şikayetlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İstediğiniz oyunları da yazın arkadaşlar. Çünkü benim kitlem neye hitap ediyor ona bakacağım. Buraya kadar izlediyseniz de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Tekrardan gelen herkese teşekkür ederim. Allah'a emanet.